Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Artık videoları haftada 3'e çıkarttık. Salı, cuma ve pazar. Ölüm kalım olmazsa, hastalık olmazsa, Allah kimseye hastalık, özellikle dermanı olmayan hastalık vermesin. Evlerinde ve hastanelerde yatan kardeşlerimize de Rabbim şifa nasip etsin. Evet, haftada videoyu 3'e çıkarttım. Pazar günleri toplumsal meseleler. Pazar günleri. Salı ve cuma güzel hikayeler ve güzel kitaplar sizler için videoları çekmeye büyük bir heyecanla devam ediyorum. İzleyin, izlettirin, abone olun, bildirimleri açın, paylaşın. Vallahi dilimde tüy bitti yani bunu söyleye söyleye. Artık ne yapayım yani? Videoları çekmesi benden, paylaşması, beğenmesi, izlemesi sizden. Çünkü bu kanalı şu an YouTube desteklemiyor. Yani diyor ki önce sen iyi bir izleteceksin. Aboneyi insanlar koşa koşa gelecek. Sonra ben senin diyor tirajına göre önerilen videolar alacağım diyor. Yani bu işin kitabı Türkçesi buymuş arkadaşlar. Biz de yeni yeni öğreniyoruz. Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Öncelikle size çok güzel bir hikayeyle başlamak istiyorum. Bu arada üniversite sınavı bitti. Bu sınava girmiş ve bu sınavı atlatmış gençlerimize ve anne babalarına bir geçmiş olsun diyorum. Yani bir yıllık uzun bir maraton, işte mezuna kalmışlar için 2 yıllık uzun bir maratonun artık sonuna gelindi. İnşallah hak ettiğiniz güzel yerlerde okumanızı tavsiye ederim. Tercih konularında büyüklerinizin ve bu konuda uzman insanların mutlaka fikirlerini ve görüşlerini alın. Biliyorsunuz tercih çok önemli. İnşallah hak ettiğiniz yerlerde okur ve daha sonra memleketinize, vatanınıza, milletinize, bayrağınıza layık güzel hizmetleriniz olur. Çünkü bu dünyada işte bu önereceğim kitap da bununla alakalı. Amacını ve hayatın anlamını yitiren insanlar yaşa başa bakmaz bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Şimdi hikayeyle başlayalım isterseniz. Hikaye şu: bir deli hastanesine, bir akıl hastanesine bir adamı yatırıyorlar. Adamın hastalığı ne biliyor musunuz? Kendini ölü zannediyor. <laughs> Gerçi sokakta şu an yaşamayan çok adam var maalesef dünyada ama bu gerçekten kendini ölü zannediyor ve hastanede psikiyatristlerin tedavilerini reddediyor. Ve bunun üzerine de kendisi yemek yemek ve tedavi terapilerine, toplu terapilere katılmayı reddediyor ve yatağından hiç çıkmıyor. Ne yaptılarsa, ne ettilerse bir türlü oradaki uzmanlar bu kişiyi hem tedavi edemiyorlar hem de hayatta olduğunu ona bir türlü kanıtlayamıyorlar. Ve bunun sonunda çok ünlü bir psikiyatriste başvuruyorlar ve diyorlar ki ya gel abi bunu bir hallet yani, bu adam kendini ölü zannediyor. Kalkıp tedavi olmuyor, yemek yemiyor, terapilere katılmıyor falan, ölüp gidecek harbi. Gerçekten ölecek diyorlar. Tamam diyor ve bunun üzerine düşünüyor ne yapabilirim? İşte okullar, makalelere bakıyor, kitaplara bakıyor. Değişik bir vaka çünkü. Hayattayken kendini ölü sanmak değişik bir şey. Ve bunun üzerine kendisi kişiyle, yani bu hastayla karşılıklı bir terapiye başlıyor ve kendisine çok net bir soru soruyor. Soru şu: Diyor ki ölülere bir şey batırsak, bir iğne bir şey, kan akar mı diyor. Adam şöyle bir duruyor. Diyor ki akmaz diyor. E niye akmaz diyor. Çünkü onlar bir ölü diyor. Ölünün bir tepkimesi, bir reaksiyonu olmadığı için kan akmaz diyor. İyi o zaman diyor bunu senin üzerinde bir deneyebilir miyiz diyor. Yani ölü müsün, yaşıyor musun diye diyor. Tabii buyur, ben zaten ölüyüm, akmayacak ki diyor. Kolunu uzatıyor. Bu şeker ölçme aletleri için kullanılan iğneler var ya. Ondan batırıyor psikiyatrist ve kan akmaya başlayınca böyle bakıyor. Ah, kan akıyor diyor. Ya bak diyor, görüyor musun diyor. Ya diyor ölülerin de kanı akarmış diyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Bunu niye anlattım biliyor musunuz? Anlamak istemeyene anlatamazsınız. Anlamak istemeyen insanlara çevrenizde ve etrafınızda ne anlatırsanız anlatın, kendinizi de yırtsanız, parçalasanız bir şey anlatamazsınız ve böyle insanların sayısı artıyor. Eğer bu insanlara bir şey demek gerekirse işte bu hikayede olduğu gibi kendilerini ölü zannedebilirler. Çünkü gelişime açık olmayan, esnek olmayan, yapıcı eleştiriye, burada kastettiğim bel altı vuruşlar ve yıkıcı ve egosal davranışlardan bahsetmiyorum. Eğer yapıcı eleştiriye açık değilse ve doğruyu araştırma ve doğruyu kaynağından araştırma yoluna gitmiyorsa ne anlatırsanız anlatın kendi bildiğine devam edecek ve kesinlikle doğru bildiği yoldan şaşmayacaktır. Şunu duyar gibiyim, böyle insanlara ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Ben artık bunu zor da olsa başarmaya çalışıyorum. Böyle insanlarla konuşmuyorum. Sükût ediyorum, iletişime geçmiyorum. Bir şeyi anlatmak için yırtınmıyorum. Çünkü hem benim enerjimi alıyor, hem beni down ediyor, yani beni düşürüyor. Ve ben ya kendi kendime diyorum ki ya ben gerizekalı mıyım? Yani niye böyle bir şey yapıyorum ki diyorum. Biraz düşündüğünüz zaman çevrenizde böyle insanların olduğunu fark edeceksiniz. O yüzden kendinizi geliştirmeye bakın. Siz yatırımı kendinize yapın. Böyle insanlara fazla bulaşmayın, zaman kaybetmeyin. Şimdi geçtiğimiz günlerde çok güzel bir kargo geldi bana. Aa dedim ya kızıma, ben dedim bu kadar kitap siparişi vermedim. Nereden geldi dedim. Çok sağ olsun gelinimiz, kayınbiraderin eşi. Kendisine de buradan sevgilerimi iletiyorum. Tuğba Turkaya. Şimdi diyeceksiniz ki neden bu ismi söyledin? O da bir YouTuber olma yolunda.
Acayip kitap okuyor. Yani ben burada 1000 kitap uygulamasından beni tanıyanlar bilir. Şu an totalde okuduğum kitap 97. Kızcağız 400 kitap falan okumuş yani. Yani benim 5 katım falan. Kendisine de hep diyorum ya, ben de kitap okuyorum diye piyasa yapıyorum. Senin okuduklarını görseler diyorum. O da yok abi olur mu? Sen de daha psikoloji kitaplar okuyorsun diyor. Uzatmayalım. Kızıma bir kitap siparişi hediye etmiş. Yani böyle bayağı kitaplar. İçinde bir kitap çok dikkatimi çekti ve ben bu kitabı iki buçuk günde hızlıca okudum. Çok merakım oldu ve kitaba büyük güzel duygular hissettim. Çünkü önemli mesajlar vardı ve kendisine de abone olmak isterseniz Tuğba Turkaya diye yazarsanız gittiği tiyatro eserlerini, çok güzel oyunlarını anlatan, okuduğu daha farklı kitapları anlatan güzel bir kanalı var. Tavsiye ederim, bir bakın derim. Peki ne önerdi bana? Yani kendisi aslında kızımı önermiş de ben kitaba salça oldum. İnsanın Anlam Arayışı. Viktor Frankl diye bir adam. Bu adam neden kitabı benim çok ilgimi çekti? Çünkü bu adam bir Yahudi. Şimdi diyeceksiniz ki Yahudi ise, şimdi bizim Türkiye'de şöyle bir inanış var. Yahudi mi? Onun kitabı okunmaz. Yahudi git. Onlar zaten imanı cehennemlik falan. Ya arkadaşlar olaya öyle bakmayın. Yani bu sonuçta Allah inancı olan bir Yahudi ve 2. Dünya Savaşı'nda 1942 yılında Avusturya'da en ünlü, yani gaz odalarının ve Yahudilerinin yakıldığı fırınların olduğu ve daha sonra başka bir toplama kampına gönderilmiş aslında bir psikiyatri uzmanı, bir doktor ve 3 yıl, yanlış duymadınız, Nazi SS kampında, SS'lerin olduğu kampta kalıyor ve inanılmaz bir zorluk, bir mücadele yaşıyor ve bu mücadeleyi o kadar güzel ve objektif anlatmış ki, yani ne Nazileri kötülüyor ne Yahudileri övüyor. Sadece kitapta bir şey takıldım. Hayatsal fonksiyonlarını, hayatın, yani işte insanın anlam arayışı çok güzel bir başlık. Hayatının o anlamını, amacını, yaşam mücadelesini kaybeden insanların gaz odalarına nasıl gönderildiğini, fırında nasıl yakıldığını anlatıyor ve bunun yaşayacak adaylara da Müslüman diye bir tabir kullanıyor. Çok beni üzdü çünkü niye? Onun neden olduğunu şimdi şöyle söyleyeceğim. Ya gaz odalarına giden zaten senin Yahudi kardeşin. O elden ayaktan düştü diye ona niye Müslüman diyorsun? Yani Müslümanlar yani niye senin gözünde böyle bir insan? Şimdi diyeceksiniz ki neden kitapta buna bu kadar takıldın? Şundan dolayı takıldım. Bir ünlü bir Yahudinin bir konuşmasını dinlemiştim bir gün YouTube'da. Şöyle bir şey söylemişti. Çok hoşuma gitmişti. Evet, Hitler bizi yaktı, yıktı, yok etmeye çalıştı ve 20 milyon insanın hayatına mal olan bir İkinci Dünya Savaşı'nın müsebbibi, yani sebep olan insan.
Bize büyük işkenceler etti, toplama kamplarında bizi diri diri toprağa gömdü, başımıza silah dayadı öldürdü, gaz odalarında yaktı, bizi sabun yaptı. Hepsinde kesinlikle kendisini kınıyoruz ve nefretimiz hiç ona dinmiyor. Fakat dedi, peki biz bu acılardan ders alıp kendi yaşadığımız topraklarda aynı zulmü neden Filistinlere yapıyoruz dedi. Salonda yıkıldı. Yahudiler in aşağı kürsüden, defol, sen ne biçim bir Yahudisin, sen ne demek istiyorsun falan diye kendi yurttaşları da, kendi ırkından olan insanların da büyük bir tepkisini çekti. Evet, işte bu kitapta da bu adam da oldukça objektif ve çok önemli konulara değinmiş. Ve Nazi kampları ile ilgili filmleri bile izlemezdim. Çünkü ben de Yahudileri sevmem. Ama okuduğumda oradaki yaşanan hayatın ne kadar sıkıntılı olduğunu ve kendi hayatıma şükrettim ya. Dedim yani yaşanacak bir şey değil yani. Hak ettiklerini hak etmediklerini onu ben tartışmam. Böyle bir şey de yapmam. Ama Yahudileri sevmediğimi herkes bilir. Beni tanıyanlar bilir. Ama kitapta en ilgimi çeken bir şey daha var. Bu adam aynı zamanda bir şey söylemiş. Çok hoşuma gitti. Diyor ki başarıyı bir amaç olarak tanımlamayın. Başarı için ve mutluluk için uğraşılmaz. Bunlar hayatınıza kendiliğinden gelir. Yani yaptığınız bu bir işi severek ve inanarak yapın. Yani işinize konsantre olun. O zaman diyor başarıyı da ve buna bağlı hayatınızda mutluluğu da yakalayacaksınız diyor. Neden doğru? Çünkü şu, ben bu videoları çekmeye başladığımda arkadaşlar 2 tane abonem vardı. Biri ben, biri kardeşim. Eşim sonradan abone oldu, 3 oldu. Ve şu an sizlerin teveccühüyle 1724 aboneye ulaştım. Ben bu aboneye ulaşılırken, bu izlemeye ulaşılırken gerçekten tek istediğim şey bu kanalımda özgür ve özgün bir şekilde inandığım objektif videolar çekmek, insanlara faydalı olmaktı. Ve ben bunu başarabiliyorsam işte adamın dediği gibi buradan büyük tirajlar, büyük bir başarı, belki Türkiye'nin en ünlü konuşmacısı, belki bu sayede bir kitap yazacağım belki ben de. Ama bunları hayal ederek değil, içimden geleni, yani içimde gaz yapan, çok affedersiniz, şeyleri burada güzelce anlatıp sizlerin istifadenize sunmak isteyerek başladım. Ve doğru söylemiş. Bir diğer konu da bu adam aynı zamanda logoterapinin de kurucusu. Şimdi logoterapi nedir diyeceksiniz. Nedir diye. Antidepresan kullanmayan, psikolojik problemi olmayan dünyada adam kaldı mı? Yani herkes bir yerlere gidiyor ve ya da ilaç alıyor. Şimdi bunu niye söyledim? Adama şöyle bir soru sormuşlar. Demişler ki psikanalistlerle logoterapi yapanlar arasındaki fark nedir? Çok güzel bir cevap vermiş kitapta. Diyor ki Psikanalistleri deri koltuklara yatırırlar. Bir takım sorular yöneltirler ve bilinçaltının derinlerinde kilitli kapıların arkasında kendisine dahi itiraf edemediği şeyleri söylemesi sağlatılır ve bu şekliyle gerçeğiyle yüzleşir ve tedavi olmaya başlar. Fakat logoterapide biz dik de otursa böyle deri koltuklara da yatırmayız ama ona duymaya hazır olmadığı ve söylediğimizde bize neredeyse nefret edecek duruma getirerek tedavi ederiz. Bir örnek mi istiyorsunuz? İntihar etmeye eğilimli ve intihar etmek isteyen insanlara şu soruyu sordum. Neden denemiyorsun? <laughs> Hasta dedi ki diyor, saçmalamayın, ben size bunun için mi para veriyorum? Ya dedim diyor, hayattasın hala. Bu yaşıyorsan, buraya geldiysen tedavi olmak için geldin. İntihar edecek olsaydın etmiş olman lazımdı. Yani buraya geliyorsan demek ki yaşama dair bir kırıntı var ki sen hala intihar etmemişsin. Ama çok istiyorsan deneyebilirsin dedim diyor. İşte logoterapinin özelliği bu. Peki kitap nasıl anlatılmış? Kitabın ilk 3'te 2'lik bölümünde Nazi kamplarında yaşadığı ve özgür olacağı ana kadar, yani kurtulma hikayesi enfes, bunların hepsini anlatmış. Kitabın son çeyreğinde artık kendi alanıyla ilgili çok enfes örneklerle logoterapiye bir bilgilendirme sunmuş. O yüzden de ben bu kitabı alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Tuğba Turkay'a da buradan çok selamlar. Gerçekten kızıma gönderdi. Ben salça oldum. Kitabı aldım, ben okudum. Vallahi sabah 5'e kadar okudum. Sırf bu videoda bu kitabı anlatayım. Yoksa arkada okuduğum 97 tane kitap var. Onlardan birini de tanıtabilirdim ama yok dedim, bu kitabı tanıtacağım. O yüzden sizlere de nacizane tavsiye ediyorum. Bir de son bir şey kaldı. Onu da söyleyeyim, toparlayayım. Çelişik niyet diye bir kavramdan bahsediyor. Bu çelişik niyeti şimdi burada uzun uzun anlatmayayım. Alın okuyun. Biraz da meraklanın canım yani. Armut piş ağzıma düş. Böyle bir şey var mı yani? İyi o zaman kitabı okuyun buradan yani. Değil mi? Sinirlendirmeyin beni yani şimdi. <laughs> Şaka bir yana ya. Ya okuyun ya, kitap okuyun. Yani bunu teşvik etmek amacı zaten bu videonun diğer bir sebebi de. Çelişik niyet size hayata daha farklı bakmanıza, korkularınızın üzerine giderek korkularınızı yenmenizi sağlayan güzel bir terapiden bahsetmiş. Çok da kolay. Ben hatta dün gece hemen yapmaya bile başladım. Çok hoşuma gitti. Hatta gece çok rahat uyudum. Yani bunu da söyleyebilirim. O yüzden size de tavsiye ederim. Çünkü herkesin korkuları var. Sayabilirim. Birkaç tane örnek vereyim. Ölüm korkusu, hastalanma korkusu, parasız kalma, işsiz kalma korkusu, yaşlanma korkusu, efendime söyleyeyim çocuk çocuğu olamama korkusu, çocuğunu kaybetme korkusu. Ya bu liste var ya, anasını satayım uzar gider. İşte bu listenin azaltılması için bu çelişik niyet konusuna gerçekten önem verin ve bu kitabı okuyun. Bir videonun daha sonuna geldim sevgili dostlarım. Cuma günü yine güzel bir hikaye, harika bir kitap önereceğim.
Pazar günü de, o gün de söylemiştim son videomda, neden beyin göçü arttı, bu konuyu ele alacağım pazar günü. Onun için de biraz bekleyin diyorum. Sizleri şimdiden emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.